Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine CSGO.net'teyim. Bugün 400 dolarlık bir bakiyem var. Bu bakiyeyle yine burada güzel bir şekilde CSGO kasalar açacağım. Yine takılacağım. Sen de burada kasa açmak istiyorsan artıya tıklıyorsun. Burada promosyon kodu bölümüne XM2 kodunu yazarsan bu şekilde %40 bonusunu alabilirsin. Diyelim ki 100 dolarlık bir depozit yaptın. 140 olarak da bakiyene geçiyor. Burada istediğin herhangi bir ödeme yönteminde kullanarak bu bonustan yararlanabiliyorsun. Hiçbiri fark etmiyor. Bilgin olsun. Şimdi bugün arkadaşlar istiyorum ki ben güzel şeyler yapayım. Yani her video olduğu gibi tabii ki ama bu video ayrı bir şeyler istiyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Nedenini ben de biliyorum aslında. Çünkü 400 dolar az para değil. Tık bir karambit marambit gelmedi tabii ki. Bait kanka. Ne geldi hocam buradan? 31. Güzel. Bize yaraşır bir item. Upgrade for balance abi. 500 abi. Seç abi Deagle Blaze. Ver abi 150. 150 istiyorum. 150 basacağım şöyle. Tamam. Gönder. %22. Bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İlk defa şurada adam akıllı bir şey tutturdum, denk getirdim upgrade'de. Dur bakalım, bir de burada battle medal girdik hocam. Bakalım ne ötüyor battle. Burada tasarım değiştikten sonra ilk defa battle atıyorum arkadaşlar. Yani bulmuş kasası gerçi çok güzel bir kasa değil zaten. Bir bok atmadı. <laughs> Ve verdi bu arada aynı çıkarmamıza rağmen. Okey. Operasyon diyor. Bu ne kanka? Ha, görevler varmış. Görev yaptıkça bir şeyler veriyormuş da şu an yokmuş. Falan filan. Falan filan Inter Milan Squidward yapıştır beşli her an. Bu da şu an yazdığım bir şey arkadaşlar. Bakalım. Squidward. Ananı sikeyim. Bu 1000 dolar olanı mı? Lütfen, lütfen, lütfen hadi. Yes be, yes be. Nice. Nice oğlum. Nice oğlum. Arkadaşlar bunun ucuzu da var diye hatırlıyorum. %00064 daha biraz daha sıfır koyun kanka. Bu imkansız bir şey denk geldi beyler. Harbiden imkansız bir şey denk geldi. Nerede bu Glock? Burada. Abi inanılmaz. İnanılmaz, inanılmaz. Ben bugün girerken demek ki hissetmişim arkadaşlar ya. Saat bunu da saat. Size bir tane Deagle çekecektim. Yine hata verdi. Çünkü ellerinde yokmuş. Bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. Gün içerisinde tekrardan ip çekebiliyorsunuz. Bilginiz olsun söyleyeyim. Şunları satıyorum abi. Glock'u ve şu Deagle tutacağım. İki tane mükemmel en sevdiğim pistoller arasında en sevdiğim iki skin burada. Bunları tabii ki de ellemeyeceğim. 1500 dolar orada, 140 balansta mükemmel bir video oluyor kanka benim için şu an. Team Split atalım abi. Ver şöyle bir dörtlü tık. Hadi bakalım Split, sen de yap bir şeyler bugün. Bugün manyak crazy bir gün ya hocam. Ha. Yani dur bakalım, belki biri StatTrak'tır falan diyecektim. Yok, 55 verdi. Abi ben son bir upgrade atıyorum. Daha da uğraşmam arkadaşlar. İsterseniz video bir dakika olsun. Ben 400'ü 1.5K yapmış mıyım? Yapmışım hocam. Görüşürüz. Görüşürüz. Daha kesinlikle zorlamayın arkadaşlar. Böyle durumlarda sizlerde 2x 3x falan gayet yeterli. Bokunu çıkartmayın yani. Bir yerden sonra illaki kötü şans denk gelir. BKZ görüyorsunuz yani. Ne gerek var? Ne gerek var hocam? Al git. Al git. Güzel denk getirmişsin, al git. Ha bu arada bir daha denedim şu an. Item'ı gönderiyor. Sanırsam değişim yaptık ya biz bu item'a. MP9 var demişti elinde. MP7 varmış. Çıkan pardon. Var değil. MP7 çıkartmıştık. Biz onu Deagle'la değiştirdik. Değişirken burada bir skin yoktu az önce. Böyle yüklenmemişti.
Editör onu bir ekrana getir böyle anlık o kısmı. Galiba o anda çekerseniz öyle olduğu zaman gönderme, bir bug gibi bir şey oluyor. Biraz bekleyin. Şu şey geldiği zaman, görseli geldiği zaman çekmediğinin o şekilde gönderiyor sanırsam. Böyle saçma bir bug var, bilginiz olsun. Onu da söylemiş olayım. Deagle'ımız da geldi. Hemen bunu bir kabul edelim. Bunu da sizlere hediye ediyorum. Twitter'a, Discord'a gel kanka, açıklamadan bu skin çek işlerine sen de katıl, bilgin olsun. 75 liralık da güzel bir fiyatı var. Takılmak isterseniz buradan XM2 kodunu kullanmayı unutmuyorsunuz. Bu yıllık benden bu kadar. Sonraki de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.